Meta reklamları ile ilgili birçok kişinin bildiğini düşündüğü ama tam olarak anlatamadığı bu sırrı ilk videoma özel sizinle paylaşıyorum. Sıfır hedefleme yöntemi. Sıfır hedeflemede temel mantık hiçbir hedefleme verisi eklemeden reklamları çalıştırmak. Şu ana kadar yönettiğim bütün hesaplarda doğru bir sistem kurulduğunda bunun tartışmasız en iyi hedefleme olduğundan emin oldum. Peki doğru bir yol izlemek, doğru sistem kurmak ne demek? Bu sistemi kurmak için üç önemli sinyalin birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışmasına ihtiyacımız var. Bu sinyallerden birincisi piksel verisi. Algoritmanın geçmiş müşteri davranışlarını öğrenmesi ve bir temel oluşturması gerekiyor. İkincisi kreatifinizin kendisi. Reklam metinleri ve görseldeki metinler algoritma için en önemli yol gösterici haline geliyor. Mesajınızda sadece ideal müşterinizin anlayacağı jargonları veya sadece onların hissedeceği spesifik noktaları kullandığınızda algoritma bu sinyalleri takip ediyor. Üçüncüsü ise sıkça gözden kaçırılan açılış sayfaları. Algoritma reklamla kullanıcının gittiği sayfa arasındaki tutarlılığı kontrol ediyor. Sayfanız, reklamda kullandığınız başlık, açıklamalar ve metinler birbiriyle uyumlu olmalı. Yani verimli bir geniş hedefleme stratejisi bu üç unsurun uyum içinde çalışmasıyla mümkün oluyor. Önümüzdeki videolarda bu üç kritik unsurun her birini tek tek detaylı bir şekilde anlatacağım. Dijital reklamcılığın yeni kurallarını öğrenmek için beni takip edin.